İlk olarak pamuk sektöründe yapay zeka teknolojilerinin mevcut durumunu ve potansiyel kullanım alanlarını araştırdık ve geliştirdiğimiz modele benzer bir uygulamanın başka ülkelerde de olmadığını gördük. Yerli bir yapay zeka uygulamasının dünyada bir ilk olacağı için de ayrıca heyecanlandık. Yapay zekanın pamuk piyasasında nasıl bir katma değer yaratabileceğini belirledik ve bu aşamada da yapay zekanın verimlilik, maliyet azaltma ve piyasa tahminlerindeki rolünü anlamak için detaylı analizler yaptık.
Pamuk üretimi ve piyasasına dair geniş bir veri tabanı oluşturduk. Bu veriler arasında hava durumu bilgileri, üretim miktarları ve piyasa fiyatları gibi çeşitli parametreler yer aldı. Toplanan verileri düzenledik ve yapay zeka algoritması için hazırladık. Yerli unicorn olma hedefimiz için gerçekten çok ciddi emek veriyoruz. Tekstil sektöründeki zor rekabet koşullarında ham madde fiyatını doğru belirleyen firmalar 1-0 önde başlıyor artık ve avantajlı hale geliyor. Modelimizin doğruluğunu kanıtlamak adına geçmiş veriler üzerinde uygulandığında nasıl ciddi kazançlar elde edilebileceğini gösteren backtest simülasyonları gerçekleştirdik. Ve bu simülasyonlar Codecast AI'ın %99.45'lik bir doğruluk oranıyla tahmin ettiğini ortaya koydu. Pamuk piyasasındaki küresel rekabet gücümüzü ülke olarak artırmak için Codecast AI teknolojisini kullanarak inovasyonu da teşvik edeceğiz.